Çanakkale Cephesi. Bu cepheyi İtilaf Devletleri açmıştır. Bu savaşın diğer adları Centilmenler, Aydınlar ve Dardanelya Savaşı'dır. Açılma nedenler. Osmanlı'nın olası Hindistan bölgesine saldırısını engellemek. Osmanlı Devleti'ne son vererek savaşın süresini kısaltmak. Kararsız kalan Balkan ülkelerini kendi yanlarına çekmek. Rusya'ya boğazlar üzerinden yardım göndermek. Rusya'nın buğdayından faydalanmak. Osmanlı Devleti'nin Avrupa ve Asya'daki birlikleri arasındaki bağlantıyı kesmek. Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu, Kanlısırt, Kocaçimen, Zığındere, Aslantepe, Kireçtepe, Seddülbahir ve Kilitbahir mevkilerinde düşman mağlup edilmiştir. Not, Mustafa Kemal 261 rakımlı tepeden kaçan askerlere savaş sırasında, ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum, demiştir. Ayrıca Mustafa Kemal, karşılıklı siperler arasındaki mesafemiz 8 metre yani ölüm muhakkak, birinci siperdekiler, hiçbiri kurtulmayarak bütünüyle düşüyor. İkincidekiler de onların yerine gidiyor. Öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor. Hiç ufak bir fütur bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumayı bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim, cennete girmeye hazırlanıyor, bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Diyerek, bomba sırtı vakasını anlatmıştır. Ayrıca Mustafa Kemal'in Arıburnu cephesinde ilk savaşlarını yürüttüğü gözetleme yerine Fahrettin Altay tarafından, Kemliyeri, denilmiştir. Sonuçları. Savaşın süresi en az 2 yıl uzamıştır. Bulgaristan, Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girdi. Böylece Almanya ile Osmanlı Devleti arasında kara bağlantısı sağlanmıştır. Mustafa Kemal'in rütbesi albaylığa yükseltilmiştir. Kendisine, Anafartalar Kahramanı ünvanı verilmiştir. Not, bu savaş sırasında Nusret Mayın gemisinin Boğaz Mayın döşeme emrini veren ve bu sayede İtilaf donanmasına büyük kayıplar verdiren Mirliva, Tümgeneral Cevat Çobanlı'ya, 18 Mart Kahramanı ve İstanbul'u kurtaran birinci kişi ünvanı verilmiştir. Mustafa Kemal Anadolu'da tanınan bir komutan haline geldi. Bu da ileride milli mücadelenin lideri olmasında etkili oldu. Yaklaşık 500 bin insan hayatını kaybetti. Rusya'ya yardım gitmediği için Rusya'daki ekonomik kriz derinleşti. Irak cephesi. Açılma nedenleri. Rusya'ya karadan yardım göndermek. Türklerin İran üzerinden Hindistan'a ulaşmasını engellemek. Musul ve Abadan petrollerini ele geçirmek. Bu cephenin komutanı, Süleyman Askeri Bey'dir. Daha sonra ise Halil Paşa'dır. Osmanlı kuvvetleri 22 ila 25 Kasım 1915'te İngilizlere karşı Selman-ı Ipak Muharebesi'ni kazanmıştır. Halil Paşa 29 Nisan 1916'da ise Kutul Amare Savaşı'nda 14 bine yakın İngiliz askeri ve General Townshend'i esir almıştır. Not, bu cephede başarı elde eden Halil Paşa'ya, Kutul Amare Kahramanı ünvanı verilmiştir. Not, Kut Zaferi'nden sonra Halil Paşa'nın askerlerine hitabı. Orduma. Arslanlar. Bugün Türklere şeref, şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprakların güneşli havasında, şehitlerimizin ruhları şad ve handan uçuşuyorlar. Bize 200 yıldan beri tarihimizde okunmayan bir vakayı kaydettiren Allah'a hamd ve şükürler olsun. Allah'ın azametine bakınız ki 1500 senelik İngiliz tarihine böyle bir vakayı, ilk defa sizin süngülerinizle yazdırdı.
Ordum, gerek Kut karşısında gerekse Kut'u kurtarmak isteyenler karşısında, 300'den fazla zabiti ile 10 binlerini şehit veya yaralı verdi. Fakat buna karşılık İngiliz ordusundan bugün burada, 5 general, 481 subay, 13.300 eri esir aldı. Bunları kurtarmaya gelen İngiliz ordusunun ise bugüne kadar zayiatı 30.000 kişidir. Türk sebatının, İngiliz inadını kırdığı bu harp PTE, birinci vaka Çanakkale'de, ikinci vakada buradan geçti. Bugüne, Kut Bayramı adını veriyorum. Ordumun her ferdi, her yıl bugünü kutlarken şehitlerimize, Yasinler, Tebarekeler, Fatihalar okunsun. Mirliva, Tuğgeneral Halil. Hicaz Yemen Cephesi. Açılma nedenleri. İngilizlerin kutsal bölgeleri ve bölge petrolünü ele geçirmek istemesi. Bu cephede İngiliz ajanı Arabistanlı Lawrence'dir. Mekke Emiri Şerif Hüseyin'dir. İngiltere ile Şerif Hüseyin'in yaptığı gizli antlaşma Macmahlan Antlaşması'dır. Not, Fahrettin Paşa'nın bu cephede yaptığı savunmadan dolayı kendisine çöl ortasında Plevne kahramanı, çöl kaplanı, Türk kaplanı, Medine müdafi gibi ünvanlar verilmiştir. Mustafa Kemal, Fahrettin Paşa için, yaşarken adını tarihe altın harflerle yazdıran komutan ifadesini kullanmış ve 1934 yılında çıkarılan soyadı kanunundan sonra kendisine, Türkkan, soyadını vermiştir. Fahrettin Paşa'nın bu cephede yaşadıkları farklı yazarların, Medine Müdafası adlı eserlerinde anlatılmıştır. Not, bu cephede esir alınan Osmanlı askerleri Mısır'da bulunan Sidi Beşir kampına götürülerek sistematik işkenceye tabi tutulmuşlardır. Bunun üzerine 1. TBMM 1921'de yaptığı toplantıda yaşanan bu olaydan dolayı İngiltere'yi kınamıştır. Yardım cepheleri. Galiçya. Ruslara karşı savaşılmıştır. Romanya. Romanya'ya karşı savaşılmıştır. Makedonya. Sırplar ve Ruslara karşı savaşılmıştır. Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar. İstanbul, Boğazlar Antlaşması. İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya arasında yapılmıştır. Boğazlar, Çarlık Rusya'ya bırakılmıştır. Londra Antlaşması. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya arasında imzalanmıştır. İtalya'ya Antalya, Rodos ve 12 ada verilince taraf değiştirmiştir. Sykes-Picot Antlaşması. İngiltere ve Fransa arasında imzalanmıştır. Sonra Rusya'da dahil olmuştur. Bu antlaşmayla Van, Erzurum, Trabzon ve Bitlis'in de doğusu ile Diyarbakır, Elazığ ve Sivas'ın bir bölümü Rusya'ya, Adana, Halep, Lübnan, Beyrut, Şam ve Harput illerinin bir kısmı Fransa'ya, Bağdat, Basra ve Güney Irak bölgesi İngiltere'ye bırakılmıştır. Petrograd Protokolü. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanmıştır. Doğu Anadolu, Rusya'ya verilmiştir. Macmahon Antlaşması. Şerif Hüseyin ile İngiltere arasında imzalanmıştır. Buna göre Araplar, İngiltere'nin yanında yer alacak. İngiltere'de savaş sonunda Hicaz merkezli bir Arabistan devletinin kurmasına izin verecek. Saint Jean de Morenne Antlaşması. İngiltere, Fransa ve İtalya arasında imzalanmıştır. Buna göre, Güneybatı Anadolu, İzmir ve çevresi İtalya'ya verilmiştir. Not, bu gizli antlaşmaları Sarı Kitap adıyla dünya kamuoyuna Sovyet Rusya açıklamıştır.
Wilson İlkeleri, 14.8 Ocak 1918. Galip devletler, mağlup devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Manda ve himaye anlayışı ortaya çıkmıştır. Sağ parantez. Gizli antlaşmalar yapılmayacak. Polonya devleti kurulacak. Belçika'ya tam bağımsızlık verilecek. Devletlerin kendi aralarındaki sorunların çözümü için uluslararası bir teşkilat kurulacak. Cemiyeti Akvam, Milletler Cemiyeti. Boğazlar ve geçitler uluslararası ticarete açık olacak. Her millet kendi geleceğine kendisi karar verecek. Alsas-Loren Fransa'ya verilecek. Osmanlı Devleti içinde Türklerin çoğunlukta yaşadığı yerler Türklere, azınlıkların nüfusça çoğunlukta olduğu yerler ise azınlıklara bırakılacak. Wilson ilkelerinin 12. maddesidir. Sağ parantez. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. En karlı çıkan devletler İngiltere, Japonya ve Fransa olurken en zararlı çıkan devlet ise Almanya olmuştur. İmparatorluklar parçalanmış ve yeni devletler kurulmuştur. Sovyet Rusya, Çekoslovakya, Ukrayna, Ermenistan, Türkiye, Yugoslavya, Finlandiya, Litvanya, Polonya, Gürcistan, Estonya, Azerbaycan, Macaristan. Parçalanan imparatorluklar ise Almanya, Rusya, Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan. 10 milyona yakın insan hayatını kaybetmiştir. Sivil savunma teşkilatları kurulmaya başlanmıştır. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Cemiyeti Akvam. İlk defa denizaltı ve tank kullanılmıştır. İlk defa kimyasal silah kullanılmıştır. Yeni rejimler ortaya çıkmıştır. Almanya Devleti'nde Adolf Hitler liderliğinde Nazizm rejimi ortaya çıkmıştır. İtalya'da Benito Mussolini liderliğinde faşizm rejimi ortaya çıkmıştır. Sovyet Rusya'da İlyich Lenin liderliğinde komünizm rejimi ortaya çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan ateşkes antlaşmaları. Almanya eşittir Retondes. Bulgaristan eşittir Selanik. Osmanlı Devleti eşittir Mondros. Avusturya Macaristan eşittir Villa Gusti. Ezineli Yahya Çavuş. Müstecip Onbaşı araştır. Mondros Ateşkes Antlaşması. Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay, İtilaf Devletleri adına ise Amiral Caltrov arasında Limni Adası'nda Agamemnon zırhlısında imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Maddeleri. İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir bölgeyi karışıklık çıkması halinde işgal edecek 7. madde. Not, Mondros'un 7. maddesi ile Anadolu işgali açık hale getirilmiştir. Mustafa Kemal Mondros'un 7. maddesi için, beyni yakan ateşten bir zehirdi. Yalnız bu madde vatanın geri kalanın kısmını düşmanların işgal ve istilasına hazır bulundurmaya yeterdi, ifadesini kullanmıştır. Vilayeti Sitte'de, Bitlis, Erzurum, Sivas, Van, Elazığ, Diyarbakır, bir karışıklık çıkarsa buralar işgal edilecek, 24. madde. Not, Mondros'un 24. maddesi ile Megali Armenya'nın, Büyük Ermenistan, kurulması amaçlanmıştır. Toros tünelleri ve boğazlar işgal edilecek. Osmanlı Devleti elindeki esirleri derhal serbest bırakacak. Ulaşım ve haberleşme araçları İtilaf Devletleri'nin kontrolünde olacak. Osmanlı Devleti ihraç ettiği enerji ürünlerini dışarıya satamayacak. Osmanlı Devleti ordularını terhis edecek. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunan Avusturya ve Almanya'ya ait subay ve diplomatlar sınır dışı edilecek.
Not, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Rauf Orbay, mütarekeyi imza ederken bugünkü gibi sevinçli döneceğimi tahmin etmiyordum. Görüşmeler sırasında İngilizler çok açık kalpli ve samimi hareket ettiler. Bu mütareke ile devletimizin istiklali ve saltanatımızın hukuku tümüyle kurtarılmıştır. Bu mütareke yenen ile yebilen arasında yapılmış bir mütareke değil, savaş halinden çıkmak isteyen iki denk kuvvetin aralarındaki düşmanlığı durdurmaları gibi bir şeydir. Demiş ve aynı zamanda İstanbul'a bir tek düşman askerinin çıkmayacağını da sözlerine eklemiştir. Not, Mustafa Kemal 5 ve 8 Kasım 1918'de Osmanlı Sadrazamı Ahmet İzzet Paşa'ya çektiği telgrafta, İngilizlerin her dediğine boyun eğecek olursak ihtiraslarının önüne geçmeye imkan kalmayacaktır. Bütün Anadolu'yu işgal etseler izin verecek miyiz? Anlaşma, Mondros, devletin korunmasına kefil olmuyor. Bugün Payas-Kilis çizgisine kadar olan toprakları isteyen İngilizler, yarın Kilikya'yı, Konya-İzmir çizgisini, ordumuzun kendileri tarafından yönetilmesini ve hatta bakaların kendileri tarafından seçilmesini isteyebilirler. Demiştir. Mondros'tan sonra başlayan işgaller. Mondros'tan sonra işgale uğrayan ilk Osmanlı toprağı Musul, İngiltere, Anadolu'da işgale uğrayan ilk toprak parçası ise Hatay'dır. Hatay'da milli mücadelenin ilk kurşununu Fransızlara karşı Kara Mehmet Çavuş atmıştır. İzmir ve çevresi ile Doğu Trakya'da Yunanlar. Anadolu'nun güneybatısı Konya'ya kadar İtalyanlar. Anadolu'nun güneyi, önce İngilizler, Suriye ve Zonguldak Fransızlar. Doğu Anadolu'nun bir kısmı İngilizler. Trabzon ve çevresi İngilizler. Boğazlar ise İtilaf Devletleri tarafından ortaklaşa işgal edilecektir. Not, Yunanistan'ın İzmir ve çevresi ile Doğu Trakya'yı ilhak etme amacına Megali Idea, Büyük Yunanistan denilmiştir. Not, Osmanlı'da ilk işgale uğrayan bölge Musul'dur. Not, Anadolu'da ilk işgale uğrayan bölge Hatay, Dörtyol'dur. Paris Barış Konferansı. Yenilen devletler ile yenen devletler arasında yapılacak barış antlaşmalarını belirlemek için toplanmıştır. Konferansın başkanlığını ABD yapmıştır. İtilaf devletleri arasında ilk kez görüş ayrılığı yaşanmıştır. Daha önce İtalya'ya verilen İzmir ve çevresi İngiltere'nin de baskıları ile Yunanistan'a verilmiştir. Konferansa Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam kurulmuştur. Bu konferans sonucu Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint-Germain, Macaristan ile de Trianon barış antlaşmaları imzalanmıştır. Not, Paris Barış Konferansı ileride İkinci Bir Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olacak kararlar aldığı için, barışa son veren barış şeklinde nitelendirilmiştir. 28 Haziran Almanya eşittir Versay, Versay. 10 Eylül 1919 Avusturya eşittir Saint-Germain. 4 Haziran 1919 Macaristan eşittir Trianon, Trianon. 27 Kasım 1919 Bulgaristan eşittir Neuilly, Neuilly. Not, 1918'de Afrikalı General Jan Smuts, savaştan yenik çıkan devletlerden ayrılarak ülkelerin kendi kendisini yönetecek duruma gelinceye kadar yenen devletler tarafından yönetilmelidir, teziyle manda ve himayecilik kavramını ilk ortaya atan kişidir. Bu tez ilk defa Paris Barış Konferansı sırasında ABD tarafından dile getirilmiştir.
İzmir'in işgali ve Amiral Bristol raporu, 15 Mayıs 1919. Bu işgale karşı ilk kurşunu Hukuku Beşer gazetesi başyazarı Hasan Tahsin atmıştır. Albay Süleyman Fethi Bey ise, Zito, yaşa, Venizelos demediği için şehit edilmiştir. İşgale ilk tepkilerden birini de Denizli Müftüsü Ahmet Hulusi Efendi cihat ilan ederek göstermiştir. Not: İzmir'in işgalinden bir gün önce Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanlığı görevinden alınmıştır. İzmir'in işgal edildiği gün Vali Kambur İzzet Bey ve 17. Kolordu Komutanı Nadir Paşa'dır. İzmir'in işgalinin Mustafa Kemal tarafından protesto edildiği ilk yer Havza'dır. Ayrıca işgal Fatih, Kadıköy ve Sultanahmet mitingleriyle protesto edilmiştir. İşgalin haksız olduğunu belirten ilk uluslararası rapor Amiral Bristol raporudur. Ayrıca Doğu Anadolu'da incelemeler yapmak ve Anadolu'da manda yönetimi kurabilmek amacıyla da General Harbord, ABD tarafından bölgeye gönderilmiştir. Yararlı cemiyetler. Bölgesel amaçlı kurulan bu cemiyetlerin ortak bazı özellikleri şunlardır. Bölgelerinin Türklüğünü kanıtlamak çabasında olmuşlardır. Bunun için de tarihsel gerçeklerle birlikte nüfus çoğunluğuna önem vermişlerdir. Wilson ilkelerinin 12. maddesinden yararlanmak istemişlerdir. Bölge halkının desteğini sağlamak için kongreler düzenlemişlerdir. Haklarını savunmak, isteklerini iletmek için Paris Barış Konferansı'na ve İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine heyetler göndermişlerdir. Bölgelerini işgalcilere ve azınlıklara karşı savunmuşlardır. Tüm yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Not: Fevzi Çakmak, eğer Mondros Mütarekesini takip eden aylarda, bir teyyareden Anadolu'ya bakarsanız yer yer yanan ışıklar görülecektir. Bunlar ışıldayan çoban ateşleridir. Bu ateşleri birleştirecek bir alev lazımdır. İşte onu Mustafa Kemal'in meşalesi temin etti, demiştir. Yararlı cemiyetler ve özellikleri. İzmir Müdafaa-i Hukuk Osmaniye, Nurettin Paşa'nın gayretleriyle İzmir'in Yunanlar tarafından ihlak edilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. Reda-i Hak, İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti'nin yerine kurulmuştur. İzmir'in işgalinden bir gün önce halkı Maşatlık'ta protestoya çağırmıştır. Trabzon Muhafaza-i Hukuk, Trabzon ve çevresinde Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek amacıyla kurulmuştur. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında etkili olmuştur. İstikbal gazetesini çıkararak Erzurum Kongresi'ni toplamıştır. Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye, Erzurumlu Raif Hoca ve Diyarbakırlı Nazif'in girişimleriyle 4 Aralık 1918'de İstanbul'da kurulmuştur. Doğu'da bağımsız bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek için Hınçak ve Taşnak'a karşı kurulmuştur. Fransızca Le Pays, Vatan, Türkçe Hadisat ve Albayrak gazetelerini çıkarmıştır. Erzurum Kongresi'ni düzenlemiştir. Trakya Paşaeli, Trakya'nın Yunanlara verileceği endişesiyle 2 Kasım 1918'de Edirne Mebusu Faik Kaltakkıran, Belediye Başkanı Şevket, Avukat Şeref Aykut, Yola Geldili Kasım ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Osmanlı Devleti parçalandığı takdirde Batı Trakya ile birleşerek, Trakya Cumhuriyeti'ni kurmayı amaçlamıştır. Doğu Trakya'nın Yunanistan'a verilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. Lüleburgaz ve Edirne kongrelerini düzenlemişlerdir. Edirne Kongresi'nde TBMM'ye bağlılık kararı alınmıştır. Trakya ve Ahali gazetelerini çıkarmıştır. Paris Barış Konferansı'na heyet göndererek Türk milletinin işgallere karşı haklılığını kanıtlamak için rapor sunmuşlardır.
Kilikyalılar, Kilikyalılar Cemiyeti veya diğer ilk adıyla Adana Müdafaa-i Hukuku Milliye, İstanbul'da Rıfat Menemencioğlu ve Bayındırlık Bakanı Ali Münif ve eski Halep Mebusu Ali Cenani tarafından kurulmuştur. Feryatname adında bir yazı yazarak bölgenin Türk ve Müslüman olduğunu ispatlamaya çalışmışlardır. Adana ve çevresinin Ermenilere verilmesini engellemek ve Fransız işgalinden korumak için kurulmuştur. 30 Mayıs 1920'de Pozantı Kongresi'ni düzenlemiştir. Wilson ilkelerinin Türklere de uygulanmasını istemiş ve protesto telgraflarını makamlara ve gazetelere göndermişlerdir. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Hukuk, Mustafa Kemal'in ve Sivas Valisinin eşi Melek Reşit Hanım'ın gayretleriyle kurulmuştur. Milli Kongre, kurucusu Doktor Esat Işık'tır. İşgalleri basın ve yayın yoluyla protesto etmiştir. Doktor Esat Işık yayımladığı raporunda işgallerin yetersiz kalması halinde Kuvayi Milliye'nin kurulacağından ilk defa bahsetmiştir. Karakol Cemiyeti, 1918'de Kara Vasıf ve Kara Kemal tarafından kurulan, yurt içinde milli gelişmelere aykırı olarak çalışan cemiyetleri, partileri ve onların istihbarat elemanlarını izleyerek ülkeye verebilecek zararı engelleyen ve İstanbul ile Anadolu arasında oluşturduğu hat ile birçok asker, sivil aydının, silah ve cephanenin Anadolu'ya geçirilmesini sağlamaya çalışmıştır. Ayrıca Zabitan adı verilen silahlı bir güç oluşturmuştur. Kars İslam Şurası, ilk yararlı cemiyettir. Yakup Şevki Paşa'nın gayretleri ile kurulmuştur. İngilizlerin Kars'ı işgal edeceği söylentisi üzerine kurulmuştur. Kısa süreli Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti adında bir hükümet kurmuşlardır.